Bakıyorum zaman zaman bunların pravdaları, bunların yandaş medyaları eşimi bayağı zenginleştirmişler. Ben bile eşimin bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum. Bayağı hastane sahibi olmuş benim eşim. Hastaneler onun. Marka pastaneler onun. Yani nerede bir açılışa katılmışsak orası muhakkak bizim. Veya oranın ortağıyız. Elinize dilinize dursun ya. Yani bir başbakan olarak, bir başbakan eşi olarak bu tür sosyal aktiviteler içerisinde yer almayı oranın sahibi yapmak kadar komik bir şey olabilir mi? Maalesef işte bunların kurnazlığı sadece buraya yetiyor. Ya varsa elinizde bir belge, bir ciddi bu noktada delil, çıkın bunu açıklayın. Bu tür iftira tutmasa iz bırakır mantığıyla yaklaşmayın. Artık bunları kimse yutmuyor. Bu millet hele hiç yutmuyor. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar. CHP Genel Müdürü hakkında çok ciddi yolsuzluk iddiaları bulunan, yolsuzluk nedeniyle CHP'den atılan birini neden İstanbul'a aday yaptığını derhal açıklamalı. Açıklayamıyor. Bir kaset operasyonuyla iş başına gelen CHP Genel Başkanı'na eğer bir yerlerden baskı varsa, emir, talimat varsa, şantaj varsa bunu bilmek ve üzerine gitmek isteriz.
Ensonhaber.com.